Rahime Kaptan'ın bizzat kendi anlattıklarından hareketle üç şey yaptım ben derdi. Bir, örtme hareketi. Nedir örtme hareketi? İstanbul işgal edilmiş, çalınan silah ve cephanenin mutlaka İnebolu'ya sevki sırasında gerçek taşıyıcıları örtmek için kullandık kendimizi derdi. İki, kılavuzluk ve adam taşımak. Çünkü buradan geçecek olan karayolu kapanmıştır. Üçüncüsü ise zaman zaman silah taşımak. Ve Nazım'ın hani Aravili İsmail'i nasıl Kerempe'de batışını anlatır, işte bu batışlardan çok daha etkinliğini cephane yüklüyken Bartın Deresi'nde gemicilerini karaya yiyecek almaya yollamıştır. Ve bu sırada teknenin içine yılan girmiştir. Ve şunu anlatır: kıç üstünde yastık yaptım, yatıyordum. Direğe bağladığım ete çıkmak istedi yılan. Belimden tabancayı çıkarttım. Birinciyi ateş ettim, tutmadı. İkinci de yere yığıldı. Bu anlatımda ne bir böbürlenme, ne kendini yükseltme, ne yüceltme, hiçbir şey yoktu. O sade, dürüst bir insandı. Yaşantısında bizlerin, biz çocukların onda gördüğümüz iki şey vardı. Ben yıllar sonra bir ayakkabının parlak olduğunu, rugandan geldiğini, rugan olduğunu onun ayakkabılarında gördüm. Onu Rusya'dan almış olduğunu söylerlerdi. İkincisi, hiçbir zaman lastik giymedi yerli kadınlar gibi süsüne, giyimine gayet düşkün birisiydi. Ve Fethi Usta'nın yaptırma, ısmarlama ayakkabılarını giyerdi. Burada Rahime Kaptan'ı bana en çok sonradan anlatabilen bir tane daha gazimiz rahmetli Hasan Coşkun var. Babacığın Hasan diye de anılır. Ve bu iki insanı huzurunuza rahmetle, şükranla ve minnetle anıyorum.